Ee, bugün S Q L Injection saldırılarında Lab dördü çözeceğiz. Ee, bizden sistemin e, MySQL ve Microsoft versiyonunu öğrenmemizi istiyor. Ee, bunun ikisinin versiyon e, öğrenim stili aynı. O yüzden dolayı tek bir işlem yaparak e, sonucu tamamlayacağız. Lab'ımı başlatıyorum. E, lab gelmedi. Aynı derken onu da göstereyim. Girdik. E, string. Gördüğünüz gibi Microsoft'ta select versiyon, MySQL select versiyon, PostgreSQL select versiyon. Sadece Oracle'da değişiyor. Oracle'da ise e, select from versiyon olaraktan karşımıza çıkıyor. Peki e, bunu nasıl yapabiliriz? Patchset kısmına girdim arkadaşlar. Öncelikle benim bir S Q L açığımın olup olmadığını test etmek istiyorum. Tek tırnağımı attığımda diğer videolardaki olduğu gibi internal server error hatası verdi. Bir S Q L hatası mevcut olma ihtimali şu an için bize yüksek. Peki bunu nasıl öğrenebiliriz? Ee, öncelikle sütun sayısını sorgulayaraktan bir sıralama tekniği yaparaktan bunu öğreneceğiz. Order ee, by bir dedim. Arkadaşlar, order by derken S Q L'e git. Bu tek tırnağı attığımda bu buradaki tek tırnağımı attığımda bu kısım benim string olarak çevriliyor ve çevrilen stringim en sonunda attığımız yorum satırı ile de bundan sonraki kısım e, okunmaz hale geliyor. Bu kısımsa string'e çevriliyor ve string'e çevrildikten sonra bize aradaki kalan kısım e, S Q L açığı yaratmam varsa ya, kullanmamız için bir zafiyet oluşturuyor. Order by bir dedim. Bize bu e, sütun sayısı döndürmemize yardımcı olacak bir S Q L e, yapısı. Order by bir dedim. Gördüğünüz gibi order by bir ile bir sonuç döndü bana. E, bir de birinci sütunun sonucunu bana döndürdü. E, order by iki diyelim.
iki dediğimde de ikinci sütun ve birinci sütun sanırım sonucunu döndürdü. Ama order by üç desem bana gördüğünüz gibi yine internal server error hatası verdi. Peki ben sütun sayımı buldum. Sütun sayım benim iki. Order by iki. Ee, bunu yaptıktan sonra bunu benim versiyonunu öğrenmem için sütun sayısını belirledim. İki tane sütun sayım var. Ama versiyonunu öğrenmem için benim bunu iki orada yazmaması gerekiyor. Bir tane select sorgusu yazmam gerekiyor ki veriyi çekeyim. Bunu da nasıl yapabilirim? Düşündüğümüzde union yapısıyla yapabiliriz. Neden union? Union iki tane, bir önceki videoda bahsetmiştik. İki tane select sorgusunu bize döndürmeye yardımcı oluyor. Union select check dedik. bir virgül iki dedik. Enter'a tıkladığımda gördüğünüz gibi sorgum sorunsuz bir şekilde çalıştı. Ve aşağı indiğimde bana bir ve iki olmak üzere e, buraya çekti. Buraya kadar çok güzel. Bu bizi sistemin yapısını anlamak için faydalı bir şey. Ee, hem dediğim gibi union operatörü iki tane yapıyı birleştirmek için kullandığımız bir sistem. Bunu unutmamamız gerekiyor. Peki biz bunun versiyonunu öğrenmek istedik. Versiyonu nasıl öğrenebilirim? bire geldim. Hani hiçbir şey bilmiyorum. Deneme yanılma, yanılma, deneme yanılma yoluyla gidiyorum. Biraz önce e, labımız açılırken bakmıştık. Port S Q L ve e, MySQL, Microsoft S Q L'de iki tane eğit işareti, bir tane versiyon yazmamla benim sorgum dönüyordu. Ben bunu birincide denedim. Gördüğünüz gibi birincide denediğimde bana versiyonunu getirdi. Ubuntu dedi sekiz nokta sıfır nokta kırk iki versiyon numarasını döndürdü. Peki ben bunu ikincide denemek istersem onu da deneyerekten test edelim. Versiyon dedim. Enter yaptığımda bunda da doğru döndürdü. Bunda da gördüğünüz gibi sekiz nokta sıfır nokta kırk iki labım da doğru olarak kabul etti. Ee, labımın isteğini de gerçekleştirdim ve versiyon numarasını öğrendim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir beğeni ve abone olmanızı rica ediyorum. İyi günler dilerim.